Aldığım bordo üstü giydim. Şöyle. Şu küpeleri taktım. Yıldızlılarım zaten. Ojelerim de çok güzel. Hiç yapmadım, saçlarımı yapmadım. Saçlarım şu an Allah'a emanet duruyorlar. Hazırlanıp gideyim. Evet. Son olarak parfümümüzü de sıkıyoruz. Bakın saçlarımı şöyle topladım.
Çok koyu kaldım çanta değil mi?
Bakayım. Evet, parfümüm Med V112. Mis kokuyor. Mis mis. Biraz Giy.
Ayakkabısı? Baba için.
Baba için.
Ha, yok biz geldik.
Biz geldik.
Aha, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Nehir'le kuaföre geldik. Kuaför sırası bekliyoruz. 3'te Nehir'in tırnak şeyi var. Tırnak <laughs> randevu var. O yüzden bekliyoruz. Umarım geç kalmayız. Daha sıra var ama sivilcem çıkmış. 1 kilo çekirdek yedim kanka dün, biliyor musun?
Gördüm, o kadar canım çekti ki gece gece, biliyor musun?
1 kilo. Gelseydin bize. Bekliyoruz. Umarım artık alırlar çünkü saat 2:30 falan oldu. Evet.
Umudumuz yetişmek.
Yetişiriz ya. Buraya yakın mı peki tırnakçı?
Değil, usta.
Yetişiriz. Tamam.
Bir acayip zor.
Ben anlamam. Evet Nehir.
Ben Müge Hanım bu ekiplerin jandarma
Yanında Müge Hanım. Arkadaşlar ben kedi kadın olduğumu düşünüyorum. Ne zaman bir yerde otursam kediler geliyor ve kucağıma. Birden kucağıma çıktı. Eşeksin galiba. Oo. Çok seviyorum ama gerçekten çok seviyorum. Değil mi anneciğim? Sametçimle bayağıdır görüşemiyorduk. Özledim balım.
Ne?
Özledim dedim. Evet arkadaşlar, Samet kankam yanımıza geldi. Samet kankam bir şeyler söyle.
15 dakika kalmış oğlum. Telefon bitti. <laughs> Telefon bitti 15 dakika.
Sus ve devam et.
Bence yeni bir kamera almalısın kendine.
Ya sus ya, param yok. Bana kamera.
15 dakika.
However far away.
I will always love you.